Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi maddi yardım kartı nasıl alınır, nereden alınır gibi sorulara cevap veriyorum. Videoya geçmeden önce lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstanbul ilimizde Büyükşehir Belediyesi tarafından maddi durumu olmayan vatandaşlarımız için başlatılan bir kart uygulaması mevcut şu an. Bu uygulama başkanlık bütçe olanakları dahilinde ihtiyaç sahiplerine alışveriş yapabilmelerini sağlayacak bir kart veriyorlar. Bu kart için durumunuzu belirtiyorsunuz. Ee, belirtmeniz için belgeyle başvuru yapıyorsunuz ve başvurunuzu değerlendirmeleri gerekiyor. Bu karta aylık belirli miktarda nakit para yatırılıyor ve birçok alışveriş merkezinde kullanılıyor. Ee, başkanlık Saraçhane'de bulunuyor. Bunun haricinde Eyüp ilçesinde Topçular Mahallesi, Beylerbeyi Caddesi, Bostan Aralığı Sokak'ta, İ E T T garajının yanında Sosyal Hizmetler Müdürlüğü bulunmaktadır arkadaşlar. Buralara gidip başvuruda bulunabiliyorsunuz ee, kart için. Yapamayanlar lütfen yorumlarda belirtsin. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Ee, daha fazla böyle video için de lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.